KÜTAHYA'DA VEFA Sosyal Destek Grupları elli bin talebi karşıladı. Kütahya'da yeni tip koronavirüs kovid on dokuz tedbirleri kapsamında sokağa çıkmaları kısıtlanan vatandaşların taleplerini karşılamak üzere oluşturulan Vefa Sosyal Destek Gruplar yüz on iki aracılığıyla kendilerine ulaşan elli bin kişinin talebini karşıladı. yüz on iki Acil Çağrı Merkezi Müdürü Tamer Yiğit, yirmi iki Aralık'ta oluşturulan Vefa Sosyal Destek Gruplarına vatandaşların ulaşabilmeleri için numaranın yüz on iki olarak belirlendiğini hatırlattı. Çağrı merkezine gelen ihbarların yanı sıra salgın sürecinde de vatandaşların taleplerine cevap verildiğini dile getiren Yiğit şunları söyledi. Salgın sürecinde de Vefa Sosyal Destek Grubu'nun numarası da yüz on iki olarak belirlenmişti. Acil çağrı merkezimize ulaşan altmış beş yaş ve üstü, yirmi yaş ve altı, evlerinde izole olan vatandaşlarımız ile kronik rahatsızlığından dolayı sokağa çıkamayan vatandaşlarımızın kısıtlamalar döneminde taleplerini alıyoruz. Vatandaşlarımızın sağlık, ilaç, izin gibi taleplerini başlıklar altında değerlendirerek kamu kurum ve kuruluşlarımız ile sivil toplum kuruluşlarının destekleriyle vatandaşlarımızın taleplerini karşılamaya çalışıyoruz. yirmi iki Mart'ta çalışmalarına başlayan Vefa Sosyal Destek Gruplarına yaklaşık altmış beş bin talep geldi. Bu taleplerin yaklaşık elli bini karşılandı. Karşılanmayan talepler ise kısıtlamaya uygun olmayan ya da vatandaşların kendilerinin görebileceği ihtiyaç talepleri olduğu için değerlendirmeye alınmamıştır. Süreç devam ettikçe yüz on iki acil çağrı merkezimize gelen talepleri karşılamaya devam edeceğiz. Çağrı merkezinin asılsız ihbarlarla meşgul edilmemesini de isteyen Yiğit, gerçekten de zorlu bir süreçten geçiyoruz. Zaman zaman çağrı merkezimize asılsız ihbarlar gelmektedir. Bizim halkımızdan istirhamımız, acil durumda ihtiyacı olan vatandaşlarımıza engel olmayalım, hem de kısıtlamalarda taleplerini bizlere ileten vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının karşılanmasında gecikmelere sebep olmayalım. yüz on ikiyi gerçekten ihtiyaç olmadan aranmamasını özellikle rica ediyorum diye konuştu.